Merhaba arkadaşlar. Yusuf'a bir sürpriz hazırladım. O yüzden sessiz konuşuyorum. Şimdi onu çağıracağım. Yusuf! Gelir misin anneciğim? Yusuf! Geliyor musun oğlum? Buradayım. <laughs> Ne oldu?
Ya.
<laughs>
Ne? Ya. Ya.
Ne oldu?
Ne gitti ya?
Ne, ne bu sence? <laughs> Ne sence bunlar? Sen tahmin et. Hı? Pijama maskeliler. Aç bakalım ne çıkacak bilmiyorum.
Ya.
Buradan önce ipini çek. İpi çek önce.
İpini.
Evet. Bu küçük ipleri çek.
Yardım et.
Bunu çek. Çek bunu.
Yoksa o yardım miydi?
Ne?
Yoksa.
Kaldır burada saç açma yeri. Orada çek bak. Orasını. <laughs>
Biliyordum.
Çek bakalım. Kutuyu çek kutuyu.
Biliyordum ki.
<laughs>
Biliyordum. Ama bu ama Yuman'ın arabası nerede?
Bunu aç. O biraz küçükmüş anneciğim. Minnak. <laughs>
Anne nereden buldun?
Minnak bir araba buldum.
Nerede?
<laughs> Nasıl sence?
İyi.
Dur şimdi birazcık mas Dur masamızı böyle yaklaştıralım.
Ben bunu seviyorum.
Hı. Otur bakalım. Çek sandalyeni. Ben de oturmak için böyle yaptım. Ver kağıdını bana.
Ama biliyordum zaten.
Biliyor muydun? <laughs> Tahmin etmiş miydin? Hı?
Bak kutusunu açtım.
Açtın mı?
Hı. Sıktı.
Küçücük bir Romeo yapmışlar anneciğim ya. Biz bu kadar küçük olduğunu beklemiyorduk değil mi Yusuf? Şöyle minnak bir
Ona var mı kuyu?
minnak bir Romeo'nun laboratuvarı. Böyle düşmüş evet anneciğim o.
Buna bakalım.
Evet, takımımız, pijama maskeliler takımımız tamamlanmış bulunmaktadır. Evet, bunları da açalım. Kötüler de burada kalsın. Bu tabii gece ninjasının da bunu ayıralım. Bir de gece ninjamız eksik. Evet, çıkartalım mı?
Hı hı.
Ama sen bir şey demeyi unuttun sanki.
Ne
Ne demeyi unuttun? Hı? Anneciğim. Oyuncak aldığımız zaman, bir şey aldığımız zaman ne diyordun?
Teşekkür ederim.
<laughs>
Bak, bak, bak.
Ama o da kalsın, onlar, o da gözüksün anneciğim, gitme. Gel. Onu da açalım.
Ne? Değil mi? Ama sığıyor mu? Evet.
Uuu, kedi çocuk. Tekerlek,
Biraz peki.
tekerlekleri de var. Oturtalım mı kedi çocuğumuzu?
Hı hı.
Otur bakalım.
Bak, bunu da adam mı?
Baykuş kızımız da burada. O da oturdu.
Ama bunu,
Bak çok güzel.
ama bunu
Gel bakalım. O, olsun annem. Onu oturacağı zaman buradakini oraya takarız. Kertenkelemizi de açalım.
kuyu var mı?
Var tabii anneciğim, kuyruksuz olur mu hiç?
Bunları da böyle mi?
Al bakalım. Kertenkelemizin de arabası hazır. Oturtabildin mi? Kuyruğunu kaldır istersen yukarıya.
Hı hı.
Nereye kaldırdın? Oo, çok güzel oldular. <laughs> Hepsinin arabası tamamlandı.
Bu da kızının şeyi yok. Bu arabası nasıl yapacağım?
Evet, onun şeyi yok.
Arka arkaya.
Ay kaykayı şeyi nerede? Elindeki ay ışını mı neydi? Ne deniyordu ona?
Aynı tatlısı.
Ay mıknatısı.
O da yok.
Çocuklarımız da böyle dursun yan yana.
Çok güzeller anneciğim. Güle güle oyna. Yusuf bunları doğum günü hediyesi istemişti bizden. Biz de kargoyla anca gelir diye şimdiden sipariş verdik. Erken gelince de Yusuf dayanamaz, bekleyemez. O yüzden ben de sürpriz yaptım. Çıkarttım onları. Doğum günümüz tabii beş Şubat'ta. Daha var. <laughs> Çok var hem de. Beğendin mi anneciğim? Beklediğin gibi geldi mi?
Hı hı. Hı hı. Ama bu biraz yamuk oldu.
Yamuk olmadı mı?
Ama bak bunun kuyu olacağını biliyordum.
Heh, düzgün koy. Evet, kuyruksuz olmaz. Tabii ki de kertenkelenin kuyruğu olmadan olur mu?
Dur bir şey yapsam.
Ama orada gözüksünler diye koydum ben.
Tamam.
Çok güzel gözüküyorlar.
Şurada nasıl uyuyor musun?
Böyle arkadaşlara tek tek gösterelim. Çok güzeller.
Ay.
Bunu da gösterelim. Bu da baykuş kızımız. Yusuf'la bunlarla şimdi bol bol oyunlar oynayacağız. Bu da kertenkelemiz. Çok tatlı.
Anne neden? Anne neden?
Romeo'muzu göstermiştik zaten videonun başında. Hepsi çok güzel. Böyle. Bu. Hop, kedi çocuğa dönüşme zamanı. <laughs> Nasıl yapıyorduk? Nasıl söylüyordular? Ama aslında baykuş kız. Greg kertenkele. Kedi çocuğun adı neydi?
Bu?
Annem. Yan yana.
Ne?
Kanır. Kanır aslında kedi çocuk.
Yumruğu yener.
Yener tabii, Romeo küçücük. <laughs> Baksana.
Bu da ondan diyorum.
Minnak. Minnak bir Romeo. Elimin içi kadar küçücükmüş. Sadece metal yani. Biz böyle küçük olduğunu bilmiyorduk bunun. Yapacak bir şey yok. Değil mi oğlum?
Ne var?
Evet.
Biraz sana yer mi?
Orada da onların şekilleri var önünde. Maskeleri var yani.
Bunları da almıştı.
Bunu da geçen sene aldık. Çoktan aldık şeyini. Arabasını. Baykuş kızını geçen sene almıştık.
Kötü de orada kalsın ay kızı. Evet Yusuf, ne düşünüyorsun oyuncakların hakkında? Hı? Bir şey söylemek ister misin?
Hı hı. Öyle düşünüyorum. Olmak istiyorum.
Oynamak istiyorsun.
Bak.
<laughs> Evet, gece olup kahraman olmaya yapalım mı?
Hı hı.
Hı?
Ama herkes kendi arabasına.
Herkes kendi arabasında mı gidecek?
Hı hı. Sonra
Ben tabii ki Amalia olacağım. Sen ne olacaksın?
ben de kertenkele, çünkü ben kertenkeleyi çok sevdim.
Greg yani. Greg.
Bir de bunu çok sevdim.
Evet, tabii onlar yeni geldiği için onları çok sevdim. Bu artık eskidi değil mi senin için?
Bunun arabası biraz değil. Bunun arabası
Arkadaşlar bu arada size bir şey söylüyorum. Yarın bir çekiliş videosu hazırlayacağım size. Lütfen bizi takip etmeyi unutmayın. Çekiliş videomuza katılırsanız size bir hediye göndereceğiz.
ne?
Çak.
Neredeyse?
Onu da yarın söyleyeceğim.
Ama o da mı benim için olsa?
O arkadaşlar için olacak bir hediye. Bizi izleme, izledikleri için, takip ettikleri için bir tane hediye göndereceğiz onlara. Değil mi anneciğim?
Neredeyse?
İşte onu yarın söyleyeceğiz. Sürpriz olsun. Kamerayı kapatınca ben sana söylerim. Tamam. Anlaştık. <laughs> O zaman oyuncaklarımızı tanıttık. Şimdi bay bay yapalım, kapatalım.
Olmaz.
Oynayacağız. Sonra da bunlarla ilgili bir tane oyun videosu çekeriz yine. Bu videomuzu sadece kapatalım. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay yap anneciğim.
Bye bye.